Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendi rimel tekniklerimi paylaşacağım. Hadi gelin başlayalım. Evet, ilk önce arkadaşlar kirpikte kesinlikle kirpik kıvırıcı çok önemli. Aldığınız kirpik kıvırıcı çok önemli. Ben eskiden böyle yirmi beş otuz liraya, kırk liraya aldığım şeyleri kullanmaya seviyordum. Ta ki bu M A C'in kirpik kıvırıcısını alana kadar. Bunun kadar iyi bir kirpik kıvırıcısı ben görmedim. O yüzden ilk önce bir kirpik kıvırıcısı alıyoruz kendimize. İyi bir markanın iyi bir kirpik kıvırıcısını alıyoruz. M A C olursa daha iyi olur. Kirpik kıvırıcımızın temiz olduğundan emin oluyoruz. Buralarında, şuralarında bir şey olmadığına emin oluyoruz. Çünkü bazen topaklanmadan kaynaklı da iyi kıvıramayabiliyor ve sonra kıvırıyoruz dipten. Şöyle dibe yerleştirdim, kaldırdım kirpiğimi ve ondan sonra sıkıyorum. Böyle arada açıyorum, kapıyorum, sıkıştırıyorum aslında. Ama bütün kirpiklerim girecek şekilde. Bu arada benim göz kapağım ne kadar buruşukmuş. <laughs> Şu an fark ediyorum. Şöyle gerçekten iyi bir şekilde kıvırıyoruz. Sonra bunu bırakıyoruz, diğerini kıvırıyoruz. Aldık, yukarıya kaldırdık ve sıktık. Bunları böyle kıvırdık. Bir şey sürmeyecekseniz özellikle bunu sadece kirpiğinizi kıvırıp çıkıyorsanız bu zaten gün boyu böyle kalıyor. Ama rimel sürdükten sonra tabii ki de biraz düşme yapabiliyor. Şimdi ne, nasıl düşürmeyeceğiz bu kirpikleri? Bunu göstereceğim şimdi size. İlk önce sadece kirpiklerimin uçlarına süreceğim arkadaşlar. Şöyle dipten uygulamıyorum da sadece uçlarına. Bu kıvrılmış kısmı uyguluyorum. Bu arada kullandığınız rimel çok önemli. Ben silikon uçlu tercih ediyorum ama siz başka bir uç tercih edebilirsiniz. Neyi istediğinize göre çok değişir. Dolgunluk istiyorsanız daha kıl bir fırçaya gidebilirsiniz. Ayırmak istiyorsanız daha böyle tarak şeklinde olanlar var. Onlara gidebilirsiniz. Ben şu şekilde gözümün ilk önce birinci katını atıyorum. Sonra diğer katına geçeceğim zaten. Diğer işlemi diğer gözüme tekrarlıyorum. Sadece uçlarına gelecek yerlere. Şuralarına sadece dokunduruyorum ve çekiyorum. Ama çok ürün bırakmıyorum aynı zamanda da. İki senedir falan ben bu rimeli kullanıyorum. Bir de bunun waterproof olanını kullanmıştım. Bu arada eğer kirpiklerinizin düşmemesini istiyorsanız waterproof kullanırsanız sizin için daha iyi olacaktır. O kesinlikle düşürmüyor ama onu da çıkarması biraz zahmetli. Yani bu ihtiyaca göre çok değişebilir. Bu arada şimdi diyenler olacaktır. Bu rimel pahalı, o yüzden bu kadar iyi yapıyor. Alakası bile yok. Ben bundan önce mesela Maybelline'in bu waterproof olan yine pembe uçlusunu kullanıyordum. O da çok iyiydi. Golden Rose kullandım senelerce. O da çok iyiydi. Yani rimel kesinlikle teknikle alakalı ve sürmeyle alakalı olan bir konu. O yüzden rimelle çok bir alakası yok aslında. Tabii ki de rimeliniz iyi olursa daha iyi olur. Ama rimelin adisi kendini üç dört saat sonra dökülürken belli ediyor. Yani üç dört saat sizi kurtarıyor sonuçta. Şimdi bunu biraz kurumasını bekleyip sonra ikinci katı geçeceğim. Ve hiçbir şekilde düşmemiş olacak. Sonra isterseniz düşen bir yeriniz olursa tekrar kirpik kıvırıcıyla kirpiğinizi boyadıktan sonra tekrar kıvırabilirsiniz. Ben mesela bazen yapıyorum bunu. Kirpikler için zararlı bir işlem bu arada. Şimdiden buradan söyleyeyim. Çünkü kirpiğinizi boyadıktan sonra bir de kıvırıyorsunuz üstüne, kirpiklerinizin kırılmasını sağlıyorsunuz. Ve benim e, yine kirpikle alakalı taktiğim var.
Göz diplerinize eğer koyu renkte bir şey sürerseniz kirpiklerin daha yoğun görükmesini sağlarsınız. Eğer alt kirpiğinize de rimel kullanıyorsanız, ki benim hiç tercihim değil alt kirpiğe rimel uygulamak. Çünkü gözümü aşağı çektiğini düşünüyorum. Ben hep böyle yukarıya çekik görüksün istiyorum. Aşağıda kullanıyorsanız eğer, nasıl diyeyim, daha az yapmanızı tavsiye ederim yani. Zaten buradaki rimel, aşağıya sürdüğünüz rimel gözünüzün altına çok çabuk geçebiliyor. Yine buradaki rimel de mesela benim şu an kirpiklerim şurama değecek birazdan. Buralara pudra sürmenizi tavsiye ediyorum. Mesela göz bazını sürdünüz, kapatıcısını sürdünüz. Gözünüzün altına baking yapıyorsunuz ya, aynı şekilde gözünüzü şu kirpiğinize değen kısmına da pudra sürerseniz eğer buraya geçme olasılığını yüzde seksen oranında azaltmış olursunuz. Kirpik sağlığı için de bir video çekmiştim, kaş ve kirpik videosu. Yine yağlarla uzatabilirsiniz. Benim mesela kirpiğim bu kadar değildi. Kirpiğim yine uzundu benim. Ama seyrek mesela benimki de. Ben de yeni kirpik çıkarmak için, olanı da uzatmak için yağları kullanıyorum ve yağ videosu çekmiştim bununla alakalı. Yine yağlarla da kirpiğinize bakım yapabilirsiniz ve uzatabilirsiniz. Kirpik elinizde olan bir şey. Gürlüğü, uzunluğu sizin elinizde olan bir şey. Yani benim kirpiğim böyle uzamıyor diye bir şey yok. Kirpik uzayabilen bir şey. Aynı saç gibi çoğalabilen de bir şey. O yüzden kirpiğinize iyi bakarsanız o da size iyi cevap verecektir. Yine aynı şekilde rimelle uyumamak lazım. Gözü ovuşturarak çıkarmamak lazım. Kirpiklere iyi davranmak lazım. Kirpiklerinizin eğer önemsiyorsanız ve güzel görünmesini istiyorsanız. Hemen ikinci katı geçiyorum. İkinciyi dipten böyle geçmeye başlıyorum. Böyle dip, daha diplerden geliyorum. Ve kıvırmadan yapıyorum bu işlemi fark ettiyseniz. Çünkü birincisinde kıvırdık ve oraya rimeli sürdük ya. Ondan sonra gerek kalmadı ve şöyle kirpiklerimin bu uçlarına daha çok yoğunluk veriyorum. Yani burada takma kirpik etkisi yapmasını istiyorum gözümün ve böyle durmasını istiyorum ben. O yüzden şu kirpiğimin bu son kısımlarına daha çok rimel kullanıyorum ve şöyle tepeye tepeye doğru tarıyorum onları. Ve gözümün şuralarındaki, yani gözümün iç kısmındaki kirpiklere de rimeli çok çok uyguluyorum. Çünkü buraya çok uyguladım. Orada seyreklik görüntüsü olsun istemiyorum. Şu an ikinci katta iki gözümün arasındaki fark bu şekilde. Şimdi aynı işlemi bu taraf için de yapacağım. Fark ettiyseniz bu gözüm daha dik, bu gözüm daha yoğun gözüküyor. Bunda hemfikiriz. Bu daha uzun ve tek tek halde. Bu da daha gür ve e, düz bir şekilde görünüyor. Şimdi buraya da aynı işlemi yaptıktan sonra ikisini birden kıvıracağız ve hem gür hem de tek tek ayrılmış kirpikler olacak böylelikle. Evet, şu anda da bu gözüm bu şekilde, bu gözüm bu şekilde. Şimdi ikisinin de kurumasını bekleyeceğim. Kurumadan kesinlikle gözlerinizi kıvırmaya çalışmayın. Rezil edersiniz güzelim kirpiklerinizi. Kurumasını bekliyoruz. Bir bakalım, deneyelim. Şimdi ne olacak? Şu kirpiklerim bayağı düştü. Buna daha fazla sürmüşüm belli ki. Hemen kirpiklerimin hepsini içine alıyorum kıvırıcımın.
Şu an kirpiklerim eğer kuruduysa kıvrılacaktır. Kurumadıysa kıvrılmayacaktır. Şu an kıvrıldı kirpiklerim. Hemen diğerine geçiyorum. Hı, bak bu normalde benim istediğim gibi oldu. Bu biraz daha olmadı. Bunun olmamasının sebebi bunun diplerine çok fazla girmişim. Yani çok fazla diplerine de sürmüşüm. Olmadı ama şu benim size göstermeye çalıştığım şey. Çok fazla diplere girmeden yaptığım için bunda başarı sağlayabildim. Yine bunda da bir fark var ama bu da fena olmadı. Yine çoğu kişiye göre iyi. Daha iyi durumda. Hemen bir tane daha deniyorum. Sonra bir de şöyle yayıyorum kirpiklerimi. Birleşmemesi benim için önemli. Evet, bu şekilde bırakıyorum kirpiklerimi ve böyle bir gün boyunca gezebiliyorum arkadaşlar. Kirpiklerimi böyle yapıyorum. Benim taktiklerim bunlardı. Siz de rimel hakkında bana sormak istediğiniz şeyler olursa yoruma yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.